SendeKodYaz.
Bu dersimizde fritzing devre çizim uygulamasından bahsedeceğim. Önceki derslerimizde Tinkercad online devre çizim ve simülasyon uygulamasından bahsetmiştik. Devre çizim ve simülasyon uygulamalarını eğitimlerimizde vurgulamamızın amacı Arduino Uno kartı ve bileşenlerine sahip olmayan arkadaşların bu eğitimden faydalanmasını sağlamaktır. Örneğin mesafe sensörüne göre yanan 5 adet led uygulamasını Tinkercad üzerinde görmektesiniz. Şu an simülasyonumuzda çalışıyor. Burada biz Arduino Uno kartı, led, direnç, breadboard ve mesafe sensörüne sahip olmasak dahi bu projeyi hem komutlarıyla hem de diğer elektronik devre çizimiyle gerçekleştirebiliriz. Dolayısıyla Arduino setimiz olmasa dahi bu eğitimden en güzel şekilde faydalanmamız mümkün. Gördüğünüz üzere mesafe sensörün algılaması için simülasyon üzerinde bir nesne bulunuyor. Örneğin şu an 78.1 cm uzaklıkta bu nesnemiz ve bu esnada yeşil led yanıyor. Ben nesneyi ileriye doğru taşıyorum. 137 cm olduğunda bakın sarı ledimiz yandı. Ve buna bağlı olarak diğer ledlerimizin de kontrolünü sağlayabiliyoruz. Bu şekilde simülasyon uygulamalarından eğitimlerimizde en verimli düzeyde faydalanacağız. Tabi simülasyon ve devre çizim programlarını kullanmasanız dahi fiziksel olarak sizler yine aynı devreyi ve komutları yazarak uygulayacaksınız. Bu sizin tercihinize kalmış bir durumdur. Tinkercad devre çizim uygulaması online olarak çalışıyor ve simülasyon özelliği de mevcut. Ancak zaman zaman fritzing devre çizimi uygulamasına da ihtiyaç duyacağız. Zira Tinkercad online bir uygulama olup simülasyon desteği de bulunduğundan bazı kısıtlamalar mevcut. Örneğin Bluetooth aygıtı burada bulunmuyor. Gördüğünüz üzere komponentlerin içerisinde birçok öğemiz var. Ancak bir takım eksikliklerin olduğu da kuşkusuz. Devre çizimi yaparken sizlere bunu en iyi şekilde ve en net şekilde anlatmak için yine ekranda bir çizim gerçekleştirmek zorunda olduğumdan ötürü fritzing uygulamasından da faydalanacağız. Fritzing uygulamasının da dezavantajı simülasyon özelliğinin bulunmaması. Dolayısıyla her iki yazılımın da güçlü yönleriyle eğitimimizi zenginleştirerek öğrenmeyi kalıcı hale getireceğiz. Fritzing hakkında bilgi edinmek için fritzing.org web sayfasının tarayıcıda görüntülenmesini sağlıyoruz. Fritzing nedir? Fritzing öğrenilmesi ve kullanımı kolay elektronik devre çizim programıdır. Tinkercad ile arasında çeşitli avantaj ve dezavantajlar barındıran bu program, Tinkercad Pro uygulamasının aksine bilgisayarımız üzerinde program olarak çalışmaktadır. Bu sayede herhangi bir internet bağlantısına ihtiyaç duymaz. Fritzing ayrıca Tinkercad uygulamasına göre çok daha zengin elektronik bileşen kümesine sahiptir. Yani elektronik devre çizim konusunda çok daha profesyonel bir yazılımdır.
Fritzing uygulamasının Tinkercad uygulamasından tek dezavantajı simülasyon özelliğini barındırmamasıdır. Yani elektronik devre çizimi noktasında güçlü olan bu yazılım devrelerimizin simülasyonunu bizlere sağlamaz. Fritzing bilgisayarımıza nasıl indirilir? Fritzing yazılımını indirmek için download seçimini web sayfası üzerinden gerçekleştirdiğimizde karşımıza 2 adet ücret alternatifi içeren bir seçenek çıkıyor. Burada 8 euro ve 25 euroluk seçenekler var. Ve altta da Pay and Download seçeneği var. Yani öde ve indir seçeneği var. Fritzing açık kaynak kodlu bir yazılım olup ücretsiz olarak hizmete sunuluyordu. Ancak 1 Aralık 2019 tarihinden kullanıma sunulan ve 0.94 versiyonu olan yazılım artık 8 veya 15 euro ücret talep edilerek hizmete sunuluyor. Peki neden bu açık kaynak kodlu yazılımdan ücret talep edildiği burada mevcut. Bu ödemenin destek mahiyetinde olduğuna ilişkin burada bilgiler mevcut. Yani gelecekteki yazılımın sürümleri, hata düzeltmeleri ve özelliklerinin sağlanması için bizden ücret talep ediliyor. Önceki sürümlerde bu şekilde herhangi bir ücret söz konusu değildi ve buradan rahatlıkla yazılımı indirebiliyorduk. Peki herhangi bir ücret ödemeden Fritzing programını nasıl bilgisayarımıza kurarız? Bendeki kurulum dosyasını bir depolama alanına atarak sizlere link vermeye çalışacağım. Bu linki sizlerle paylaşmaya gayret göstereceğim ancak bunun dışında internet üzerine indirme işlemini de anlatmak istiyorum. Öncelikle Google arama motoruna Fritzing Download aramasını gerçekleştiriyoruz. Daha sonra birçok sayfada çeşitli sürümlerin indirilebileceğine ilişkin bilgiler yer alıyor. Buradan ben birkaç tanesini denedim. Örneğin download82.com'da bulunan link oldukça başarılı. Bu sayfanın görüntülenmesini sağlıyorum. Ardından dosyanın indirilmesi için Free Download butonuna tıkladığımda 32 bit ve 64 bitlik versiyonlar için ayrı ayrı linkler bulunuyor. Şu an işletim sistemim 64 bit olduğu için 64 bitlik linke tıklıyorum. Ve 49.8 MB boyutundaki dosyanın indirilmesini bu esnada bekliyorum. Evet, programın indirilmesi sonlandı ve programımızın nasıl çalışacağına ve kurulumunun gerçekleşeceğine ilişkin detaylara geçiş yapıyoruz. Klasörde gösteriyorum indirilen dosyayı ve dosyamızı kes işlemi yaparak masa üstüne taşıyorum. Masa üstüne eklediğim dosya sıkıştırılmış olarak buraya geldi. Fritzing programının 0.9.2b 64 bitlik versiyonu şu an sıkıştırılmış olarak burada yer alıyor. Bu dosyaya çift tıklayarak dosyanın dizine çıkartılmasını sağlıyorum. Daha sonra herhangi bir kuruluma ihtiyaç duymadan bu klasörden programın çalıştırılmasını sağlayacağız. Burada sıkıştırılmış halden normal hale dönüştürülen dosyayı flash belleğinize veya herhangi bir taşınabilir depolama alanınıza attığınızda istediğiniz bilgisayarda kullanabilirsiniz. Kuruluma ihtiyaç duyulmaması da oldukça önemli bir özellik. Daha sonra sıkıştırılmış dosyayı dilerseniz silebilir, dilerseniz arşivleyebilirsiniz. Daha sonra Ana dosyamıza geçiş yapıyoruz. Klasörümüzün içerisinde bir iç klasör daha bulunuyor. Bunu da açarak fritzing.exe çalıştırılabilir dosyasına çift tıklıyoruz. Ardından programın açılmasını için bir süre bekliyoruz. Programımız gördüğünüz gibi üzere hızlı bir şekilde açıldı. Dilimiz Türkçe, menüler ve bileşenlerin tamamı Türkçe diline sahip ki Windows ile aynı dilde ayarlanmış durumda. Şimdi dil değişiklikleri ve programı kullanımına ilişkin detaylara başlayalım. Öncelikle dil değişikliğini nasıl gerçekleştireceğimizi göreceğiz. Şu an dilimiz Türkçe, düzenle menüsünden tercihler alt menüsüne geçiş yapıyoruz. Buradan genel sekmesinden dil açılır listesini açıyoruz ve dilin İngilizce olarak seçilmesini buradan sağladıktan sonra tamam butonuna tıklıyoruz. Menümüz ve diğer bileşenlerimiz anında dil değişikliğine uğramıyor. Programı kapatıyoruz ve programı yeniden çalıştırdığımızda dil değişikliğinin aktif olacağını görüyoruz. Programımız açılıyor ve gördüğünüz üzere dilimiz Türkçe yerine İngilizce olarak değişmiş durumda. Tekrar dilimizi Türkçeleştirmek için Edit menüsünden yine Preferences alt menüsünü seçiyoruz ve dili yine buradan Türkçe olarak ayarladıktan sonra tamam seçimini yapıyoruz. Yine programı tekrar kapatıp açtığımızda dilin Türkçe olarak açılmasını sağlıyoruz. Programı açtığımızda bizi 5 sekme karşılıyor. Bu sekmelerin görevlerini kısaca sizlere anlatmak istiyorum. İlk sekmemiz Welcome olarak, yani hoş geldiniz olarak isimlendirilmiş. Bu kısımda programlarla ilgili bilgilendirmeler ve ipuçlarını inceleyebiliyoruz. Yani programın hangi sürümü güncellendi ve çeşitli ipuçları gördüğünüz üzere burada bize görüntüleniyor. İkinci kısımda, yani breadboard, Türkçe adıyla deneysel devre tahtası kısmında sanal devre kurulumları gerçekleştirebiliyoruz. Devremize ekleyeceğimiz komponentleri buradan seçiyoruz ve sürükle bırak yöntemiyle breadboard üzerine veya dışarıya yerleştirebiliyoruz. Daha sonra bu komponentler arasındaki kablo bağlantılarını gerçekleştirerek sanal devre kurulumumuzu tamamlıyoruz. Zaten buna ilişkin işlemi birazdan gerçekleştireceğiz. Şematik kısmını inceleyecek olursak, şematik kısmında devre şemaları oluşturmamıza olanak tanınıyor. Devre şeması nedir? Devre şeması devrede bulunan elemanları ve kabloların semboller halinde resmedilmesini sağlar. Devre şemasındaki semboller tüm dünyada aynı olup ortak bir dildir. Yani bir devre şeması devrenin sağlıklı çalışmasını sağlayacak bilgileri içeren teknik bir haritadır. Bunu da birazdan uygulayacağımız örnekte kısaca anlatmak istiyorum. Yine baskı devre, İngilizce dilde bu PCB olarak isimlendiriliyor. Bu kısımda ise baskı devre kartları tasarlayabiliyoruz. Peki baskı devre kartı nedir? Öncelikle PCB Printed Circuit Board ifadesinin kısaltması olup baskı devre kartı anlamına gelir.
Baskı devre kartı devre elemanlarının üzerine yerleştirilmesini ve bir arada tutulmasını sağlar. Ayrıca baskı devre kartının bakır yüzeyinde oluşturulan yollar devre elemanlarının birbiriyle iletişimini ve güç bağlantılarını sağlar. Bu kısımda da baskı devrelerimizi oluşturabiliyoruz. Bir diğer kısım kod kısmı. Kod kısmında ise Arduino ve PIC-8 platformunu destekleyen kartlar için komutlar yazabiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada platform seçenekleri bulunuyor. Bu kısımda platform seçimini yapıyoruz. Örneğin platformu Arduino olarak seçtik. Daha sonra Arduino'nun hangi kartını kullandığımızı seçiyoruz. Örneğin Arduino Uno kartı. Ardından bilgisayarımıza bağlı olan portu seçiyoruz. Şu an Arduino COM5 portuna bağlı. Daha sonra bu kısma komutlar yazabiliyoruz. Bu komutları Arduino kartına yükleyebiliyoruz. Ancak komutların Arduino kartına yüklenmesi için Arduino IDE yazılımının bilgisayarımızda yine mutlaka yüklü olması gerekiyor. Birazdan bunları tek tek uygulamalı olarak göreceğiz. Şimdi deneysel devre tahtası kısmına geçiş yaparak basit bir devre çizeceğiz. Tinkercad uygulamasını anlatırken de yine basit bir devre çizimi gerçekleştirmiştik. Buradaki çalışma alanımızı mouse'un tekerleğini ileri ve geri çevirmek suretiyle dilediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Yine elemanları sürükleyip dilediğimiz yere bırakabiliriz. Yine basit bir devre çizerek program kullanımı hakkında genel bilgiler sunmaya çalışacağım. Burada bölümler kısmında komponentlerin listesi bulunuyor. Burada yine örneğin Arduino'yu seçtiğinizde Arduino ile ilgili komponentler gelecektir ve benzeri platformlar veya core kısmında işte direnç, led gibi bütün seçenekler bulunuyor. Bu listeden dilediğiniz elektronik komponenti seçebilirsiniz. Elemanların üzerine geldiğimizde alt kısımda da özelliklerini bize anlatan yine bir pencere bulunuyor. Buradan örneğin Arduino kısmına gelelim ve Arduino Uno kartını sürükleyip buraya bırakalım. Evet, Arduino kartımızı sürükle bırak yöntemiyle buraya bıraktık. Bunu alta alıyoruz. Breadboard'umuzu üste alıyoruz. Henüz devre kurulumu hakkında bilgi sahibi olmayabiliriz. Zaten buna ilişkin bilgileri eğitimlerimizin ilerleyen kısımlarında sizlere sunacağım. Örneğin 5 voltluk bağlantıyı breadboard'un artı kutbuna aktaralım. Kablo bağlantıları için bükümlerden faydalanabiliriz. Örneğin buraya tutup ben mouse'u basılı tutup çektiğimde kablo otomatik olarak bükülüyor. Yine kablo rengini değiştirmek için üzerine sağ tıklıyoruz. Kablo rengini buradan örneğin güç olduğu için bunu kırmızı olarak ayarlıyoruz. Yine toprak hattının da buraya bağlanmasını sağlayalım. Kablomuzun bükümlerini ayarlıyoruz.
Ve basit bir devre çizerek konunun pekişmesini sağlıyoruz. Evet, buradaki kablomuzun da rengini yine siyah olarak ayarlayalım. Daha sonra core kısmından bir direnç kullanacağız. Direncimizin değerini de yine bakın buradan ayarlayabiliyoruz. Direncimizin değeri 330 ohm düzeyinde olacak. Bakın direnç üzerindeki renkler otomatik olarak değişiyor. Yine bir LED'e ihtiyacımız var. LED'imizi sürükleyip bıraktık. Ve LED'imizin rengini de buradan ayarlayabiliyoruz. Örneğin LED'imiz sarı renkte olsun. Evet. Buradan aldık direncimizi breadboard üzerine konumlandırdık. Daha sonra LED'imizin uzun ayağı bakın gördüğünüz üzere eğik olarak gösterilen ve bunu da dirence bağladık. Direncimizin sağdaki ayağına 5 voltluk gerilimi uygulayacağız. Kablo rengini gerilim olduğu için yine kırmızı olarak düzenledik. LED'imizin kısa bacağına ise toprak hattını aktarıyoruz. Bu kablonun rengini de yine siyah olarak düzenliyoruz toprak hattı olduğu için. Evet, bu şekilde basit bir devre çizimi gerçekleştirdik. Bunun simülasyonunu tabii ki çalıştıramıyoruz. Bunu Tinkercad bize sağlamaktayken Fritzing uygulaması sağlamıyor. Altta da notlar ekleyebiliriz. Yine elemanları çevirme şansımız da var. Buradan döndürme, yine yatay çevirme seçenekleri de burada bulunuyor. Yani örneğin bir ledin artısını eksisine dönüştürebiliyoruz. Bunu da şöyle gösterelim. Mesela ledimizi aldık. Bakın bunu döndürebiliriz. Yine çevirebiliriz. Yani artı ucuyla eksi ucunu burada yön değiştirebiliyoruz. Bu da güzel bir özellik. Elemanı seçip yine delete'ye bastığımızda silinecektir. Şimdi şematik kısmına göz attığımızda ve bu kısmı büyütelim. Şu şekilde ve ekranımıza sığdıralım. Büyütme işlemini buradan da yapabiliriz. Daha net görecek şekilde. Evet, gördüğünüz gibi burada da devrenin şematiğini görüyoruz. Yani az önce de bahsettiğim gibi devre şeması devrede bulunan elemanları ve kabloları semboller halinde göstermeyi sağlıyordu. Bu tüm dünyada ortak bir standart. Tabi buradaki çizimlerde karmaşıklıklar olabilir. Gerekli elektronik bilgiye sahipseniz burada düzenlemeler yapabilirsiniz. Örneğin bakın LED'in sembolü budur bütün dünyada. Bu sembollerin dünyada ortak olması elektrik elektronik mühendislerinin devre şemasına bakarak aynı sonucu çıkarmasını sağlar. Ve bu sayede uluslararası ortak bir dildir aslında devre şeması dediğimiz olay. Baskı devreye de geçiş yaptığımızda bakın baskı devredeki şekilde şu anda ekranda gördüğümüz şekilde, yani bunu biz bir karta basacak olsak bu dosyayı kullanmamız gerekecek. Yine burada da Devrelerin çizimlerini düzenlememiz gerekiyor. Yani deneysel devrede çizdiğimiz gibi bu baskı devre ve şematiği kullanamayız. Bunun üzerinde oynamalar yapmamız gerekiyor. Kod kısmına da geçiş yapabiliriz. Burada da az önce bahsettiğim gibi komutlar yazabilir. Bu komutların Arduino kartına yüklenmesini sağlayabiliriz. Şimdi burada basit bir komut yüklemesi gerçekleştirelim. Örneğin Arduino IDE yazılımını yazalım. Burada örnek bir komut oluşturalım. Evet, yeni bir dosya açıyoruz. Örneğin buradan basit bir kod yazalım. Bir değişken tanımlayalım. Bunları daha sonra öğreneceğiz zaten. Ben sadece buradan da komut yazılabildiğini göstermek istiyorum. Şu şablonu alabiliriz veya burada komutu yazıp oraya da kopyalayabiliriz. Evet, loop kısmını tabi buraları anlatmadık. Bunları eğitimlerimizin ilerleyen kısımlarında anlatacağız. Setup kısmında serial nokta begin diyelim ve seri haberleşmeyi başlatalım. Loop kısmında da değişkenimizin değerini yazdıralım seri ekrana. Serial nokta print line diyoruz ve değişkenimizin değerini seri ekrana yazdırılmasını sağlıyoruz ve 500 milisaniyelik de bir gecikme oluşturalım. Evet, komutlarımızı bir derleyelim hata var mı diye. Komutlarımızda herhangi bir hata bulunmadığını birazdan göreceğiz. Evet, komutlarımızda herhangi bir hata yok. Bu komutları kopyalıyorum. Fritzing yazılımına gelip yapıştırıyorum. Bu kısımda da yazabilirdik komutları. Gördüğünüz gibi burada da komut yazmamız mümkün. Daha sonra Arduino platformu seçili. Kart olarak Arduino Uno kartını seçiyorum. Portumu seçiyorum. Yükle dediğimde komutlar yükleniyor. İlk defa yükle dediğinizde sizden Arduino IDE yazılımını seçmeniz istenecektir. Arduino IDE yazılımının exe'sini seçerseniz daha sonraki yüklemelerde herhangi bir seçim yapmanıza gerek kalmaz. Evet, şimdi deneysel devremizi çizdik. Breadboard üzerine yerleştirdik. Peki bunu biz bilgisayarımıza kaydetmek istersek nasıl yapacağız? Bunu bir arkadaşımıza gönderebiliriz. Bir kitap yazıyor olabilirsiniz veya kendi kaynaklarınızı düzenli olarak arşivlemek isteyebilirsiniz. Bakın, dosya menüsünden dışa aktar kısmına geldiğimizde bunu resim olarak dışarıya aktarabiliyoruz. PNG, JPEG, SVG veya PDF formatında bu devre şemasını kaydedebiliyoruz. Bu çok güzel bir özellik. Yine üretim için dışarı aktarma işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz ve benzeri seçenekler var. Örneğin resim olarak bunu PNG dosya formatında masa üstüne kaydedelim. İsmine de devre 1 diyelim.
Yine tekrar dosyadan dışarı aktar diyelim. Bu sefer PDF olarak deneyelim. Yine masa üstüne geliyoruz ve devre 1 olarak bunu tabi uzantıyı değiştirmemiz gerekiyor. Uzantıyı siliyoruz. Yine PDF dosya formatında masa üstüne kaydediyoruz dosyamızı. Daha sonra masa üstüne geldiğimizde gördüğünüz üzere hem PNG hem de PDF formatında devre çizimimiz gerçekleşti. PNG dosyamızı açtığımızda gördüğünüz üzere gayet çözünürlük de yüksek. Yine PDF dosyamızda açtığımızda PDF formatında da dosyanın kaydedildiğini görüyoruz. Bu da Fritzing'in yine güzel özelliklerinden birisi. Fritzing uygulamasının yine örnekleri de var hazır olarak. Dosya kısmından örnek aç seçimini yaptığımızda Arduino ile birlikte birçok örnek burada bulunuyor. Örneğin burada sensörler kısmında sensörlerin kullanımı ile ilgili örnekler var. Yine dijital kısmında dijital giriş çıkış işlemleri ile ilgili örneklerimiz var. Örneğin buradan output seçimini yapalım ve traffic light seçeneğini seçelim. Bu örneğimin açılmasını sağlayalım. Evet, projemiz yüklendi. Gördüğünüz gibi bir trafik lambası uygulaması hazır olarak geldi. Yine bunun hem devresini görüyoruz burada. Tam ekran yapalım yeni örneğimizi. Devresini görüyoruz sanal olarak. Aynı zamanda şematiği, baskı devresi ve kod kısmı boş. Bazı örneklerde komutlar da kullanılıyorsa eğer bunlar yer alıyor. Örneğin yine dosyadan örnek aç diyelim. Arduino kısmına gelelim. Yine dijital kısmında output kısmına geçiş yapalım. Burada yine bir örnek açalım. Shift Register örneğini açalım örneğin. Bu örnek yine açıldı karşımıza. Bunun da tam ekran yapılmasını sağlayalım. Şematiği gördüğünüz üzere baskı devresi ve bu örnekte komut da kullanıldığı için hazır örnek komutlarımız da burada otomatik olarak oluşturuldu. Bu örnekler de bize eğitim süreçlerinde yardımcı olabilir. Evet, bu eğitimimizde Fritzing uygulamasının bilgisayarımıza yüklenmesinden bahsettik. Genel hatlarıyla programdan bahsettik. Sizler bu programı öğrenmek, devre çizmek zorunda değilsiniz. Arduino ve bileşenlerini fiziksel olarak da direkt buradaki çizimlere bakarak oluşturabilirsiniz. Ancak eğitimimizin kalitesinin artması açısından simülasyon ve devre çizim programlarını kullanmak çok önemli. Yani devre çizimini ben elle yaptığım zaman bazı detayları net göremeyeceksiniz. Hangi kabloyu nereye bağladım? Hangi komponentle hangi komponent arasında ne tür bir ilişki var? Bunları net bir şekilde görmek için simülasyon ve devre çizim uygulamaları bize büyük avantaj sağlayacak. Fritzing ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Yeni eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
SendeKodYaz.